Senegal Dakar'da midyenin <clears throat> tam gerçek hali. Şöyle orijinal has has midye.
Orijinal ve lezzeti mükemmel. Limonu sıkıyorsun.
Şöyle kenarlarından kopartıyorsun. Şöyle kenarlarından çıkartmaya çalışıyorsun.
Anla
Heh, çıkartıyorsun.
anlatılmaz yaşanır.
Very good. Şöyle kenarını şöyle çek, şöyle çek şöyle.
İbrahim Bey yerken Bilo da gaza geldi. <laughs> Limon sıktın mı diyor. Adamın yüz ifadesi değişti midye yiyince. Mutluluk hormonları yükseldi.
Kadın çantasını çekmeyeydin iyiydi.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Bu da İbrahim'in çantası. <laughs>
Bir tane daha açalım.
Ye tosunum ye.
Oh. Ahmet. Ahmet. Ahmet.